Merhaba arkadaşlar. Konuşan Çay kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle Ateş ve Su oynayacağız.
Daha doğrusu babayla oynayacağız. Sizler için. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet. O yalnız benim değil mi? Bas bakalım. Play.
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 Play. Heh, açılıyor. Ah git.
Açılıyor.
Mouse git.
Mouse git. Mouse gitmesin. Mouse gitmesin.
<laughs> Ah dur dur. Gitme.
Hangi bölümde kalmışız biz? Arkadaşlar biz sizi izletmeden bir sürü ateş tapınağı.
Ateş! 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 Şuraya.
Vay. Biz bu oyunu önceden keşfettik aslında birazcık ama dur şimdi dur, ben neredeyim?
Ve ateş.
Ben suyum. Alaz ateş, ben de suyum bu oyunda. İkimiz birlikte takım çalışması haline.
Merhaba çocuğum.
Aa sarı, sen geç sarının üstüne.
Aple.
Sen sarı şeyin üstüne geç. Ben basayım buna. Sen çık yukarı. Beraber takım oyunu... Zıplasana oğlum.
Ay.
Dur dur dur.
Aç aç.
Teşekkür ederim. Aa, oraya benim çıkmam mı gerekecek acaba?
Ay.
Birimizin oraya çıkmam.
Tekrar kapatayım.
Dur şimdi. Ben buraya gelirsem olmuyor.
Kapatayım. Baba şuraya çık.
Evet.
Ben.
Şimdi sen gel bakayım bir bu tarafa. Bir şey deneyeceğim ben.
Bayağı zor.
Şuradaki elması alayım ben de. Bu buradan ittirecek.
Evet. Sonra ben de bunun üstüne
Birimizin yukarı çıkması gerekecek.
O en son.
çıkacağım ve de elmasımı zıplayacağım, alacağım.
En son. O zaman şuradan şöyle bir yukarı çıksak mı?
Ya.
Ha?
Olur. Ah.
Sen de gel istersen yukarı.
Çünkü benim elmasım.
Amanin. Alaz dur dur dur. Birimizin şuraya çıkması gerekiyor mu burada şimdi?
Ben çıkacağım. Benim çıkmam gerekiyor.
Tamam sen çık o zaman oraya. Dur bakalım.
Kalk. Gel. Keşke o kırmızı yer açık olsaydı.
Onu siz açacaksınız.
Şimdi o kırmızıyı açacağım ben. Ama nasıl açacağım ben?
Bak ondan işte.
İşte onu kırmızı açacaktı.
Kırmızı mı açacaktı orayı?
Evet.
O zaman baştan yapacağız. Yeniden dene.
Bak.
<laughs>
Kırmızı orayı açacaktı.
Sen al elmasını.
Ondan sonra hemen o demirin üstüne çıkacaktı.
Benim.
Kırmızı orayı açtığı gibi
Mavi.
Baba şuraya geçer misin?
tabii geçelim.
Kırmızı elması arayayım, kırmızı yeri açayım.
Tamam sen al bakalım.
Anne bir tek elmas için
Aa dur, kırmızıyı orayı ben açacağım. Buradaki elmasımı da aldıktan sonra ben açacağım. Sen kapat tekrar orayı.
Doğru.
Tamam. Geç şimdi yerine. Benim yerime gel. Benim yerime gel. Kaldır bakalım. Kaldır, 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 kaldır. Tamam. Oğlum!
<laughs>
Ya niye böyle yapıyorsun? Alaz köker. Kökük. Tamam.
Köpük.
Ya. Tamam. Şimdi sen tekrar buraya geliyorsun mu?
Evet, evet aynen.
Geliyorum.
Geldin oraya.
Geldim.
Geldin mi? İyi de bu kayayı kullanmak gerekecek.
Evet.
Onu sonradan mı yapacağız? Neyse. Deneyelim bakalım. Sırayla gideceğiz. Aa, sen de gel bence burayı al.
Aa!
Kırmızıyı al. Öyle geç oraya.
Doğru ya.
Değil mi? Hı, o kırmızı elması al. Şimdi tekrar o şeyin oraya. Zincirin tuttuğu kaldıracın oraya. Kaldıraç. Aynen orada.
Üstündeyim, üstündeyim ne kadar.
Geliyor. En zirveye.
Ne kadar.
Çıktın mı?
Çıktım, çıktım, çıktım. Heh.
Tamam.
Şimdi senin o mavi yere basman gerek.
Ayda dur. Hangi mavi yere?
Bu mavi yere.
Oradaki mavi yere ben şimdi nasıl basacağım?
Elmas. İn aşağı in.
Aşağı ineceğim. Kayayı mı sürükleyeceğim oraya doğru? Zaten kaya orada sarıya basıyor değil mi?
Hayır, sürüklenecek. Orayı değil bak işte. Heh.
Heh, aferin.
Orayı mı?
Tamam.
Evet, buraya kadar yapalım.
Kayayı buraya sürükle.
Süper.
Oraya değil, sağa kaldıraca doğru sürükle bakalım.
Ay. Yanlış. Aa bak.
Babacım ne? Aa, niye sürüklenmiyor?
Sürüklenmiyor.
Sürükleniyor.
Heh.
Alaz.
Tamam.
İnşallah ben gelmem oraya.
Ayda ne yapmak gerekiyor? Tekrar kırmızıyı mı şey yapacağım ben?
Atlıyorum şöyle, atlıyorum, atlıyorum.
Ha, kırmızıyı hareket ettireceğim. Dur.
İmdat! Kaldım.
Bekle bir. Tamam. Şimdi ben burada kayayı ittireceğim.
Ben yerimde dururum.
Ben de yukarı geleceğim değil mi?
Aferin.
Yes be.
Evet. Güzel bir takım oyunuyla elmasımı da aldım. Çakar mısın lütfen?
<laughs> Allah!
Elimi kırdın, elimi parçaladın. Sonraki seviye! Icardi'm benim. Anam en sevmediğim bölümlerden ya da.
Benim de.
Evet, şunu ben alayım buradan.
Yapmamız gerekiyor muydu acaba? Bu buradan gelecek. Buraya gelecek. Buradan böyle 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 mi olacak? Nasıl olacak bu? O işler nasıl olacak aga?
Ben bilmem. Hı.
Ha dur. Ha güzel geldin oraya. Dur bir dakika. Şimdi onu nasıl yansıtacağız?
Baba mavi yere basar mısın?
Bir dakika dur. Sen maviyi çok şey ettin. Bence. Babacım.
Efendim.
Sevgilim. Canım oğlum.
Ben senin sevgilin miyim?
Değilsin. Yanlış söyledim. Özür dilerim.
Ben senin aşkın mıyım?
Değil misin?
Değilim tabii ki. Değilim. Dur.
Bir dakika dur bir saniye dur.
Dur dur.
Heh, onu yaptın oraya.
Heh.
O öyle mi olacak şimdi? Ben burayı mı ayarlayacağım? Ay yanlış yere gittim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir dakika, bunun buraya gelmesi için buradan buraya yansıyacak. Buradan buraya, buradan buraya. Öyle mi ki? Acaba?
Hı hı, öyle.
Dur bir dakika. Bir şey deneyebilir miyim?
Hayır.
Seninle denemem lazım ama bak sen takım oyununa uymuyorsun. Kendi başına hareket ediyorsun.
Alaz bunu yapmıştık daha önce, söylesene babana.
Nasıl yapmıştınız? Hatırlıyor musun sen?
Evet. Hatırlıyorum. Nasıl yapmıştık? Anne nasıl yapmıştık bunu?
Çevir çevir çevir.
Çabuk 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 çabuk.
Bu böyle iyice çevrilecek mi? Böyle mi? Babacığım niye öyle ortalıkta dolanıyorsun?
Öbür tarafı çevir.
Bir şey yapsana. Şuraya gel. Bunu hareket ettir falan bir şey yap yani. Ama
Kırmızı.
Vay!
birlikte hareket etmemiz gerekiyor.
Alaz bu tarafa annem.
Dur.
Bu tarafa geç.
Geçtim.
Bu tarafa oğlum ya.
Evet tamam. Üstü o tarafa mı?
Evet. Şimdi yürü oradan.
Ben biliyorum nasıl yapacağım.
Yukarı çık demedim annem ya.
Elmasları toplayalım o zaman. Ben de gideyim bireysel olarak elmasları toplayayım babacığım. Olur mu?
Yapmıyorsunuz ki siz.
Yapıyoruz.
Şöyle mi olacak acaba?
Geliyorum baba.
Tam dönerse böyle oluyor. Niye hareket ettiriyorsun onu babacığım? Bir Bilerek öyle yaptım ben onu.
Geliyorum, geldim.
Bir de bunu da böyle almak gerekiyor galiba.
Ben bu mor oynamıyor. Heh.
Babacığım senden rica etti.
Heh, çevir şunu. Sen çevir. Aynen. Öbür tarafa. Yavaş. Tamam kal öyle. Şimdi öbürkünü çevir. Tamam.
Fazla yaptım. Bebeğim bir saniye dur. Ben senden bir şey rica edeceğim birazdan.
Ne?
Alaz.
Hemen geliyorum.
Karşıya geç bunu.
Gelme. Olduğun yerde dur. Sadece hareket etme.
Oraya gitme. Oraya gitme.
Olmadı. Böyle. Olabildiğince böyle olacak bu. Yok, iyiymiş.
Kaldım.
Tamam.
Tamam, kendi yerimdeyim şu an. Yok.
Babacığım ben mi bozdum anlamadım da.
Sen bozdun. Sen bozdun.
Tamam.
Tamam diyorsun da.
Tamam. Tamam. Aşağıdakini oynatacaksın artık.
Mouse.
Tamam.
Şimdi sen. Mouse oynasana.
Yine gitti.
Neden oynamıyor bu?
Oynadı gitti yine.
Mouse oyna.
Onu oynatmanın bir anlamı yok. Öbürkü oynadı.
Babacığım.
Tekrar yukarı.
Efendim dur.
Mouse'u ne yapmaya çalışıyorsun?
Şunun şöyle gelmesi gerekiyor.
Mouse'la bir alakan yok ki ama senin babam. Of. Oyunu en baştan alacağım. Senden bir ricam var babacığım. Bir saniye. İlk önce olayı çözelim. Ondan sonra hareket edelim. Tamam mı? Bak bunun buradan gelmesi lazım değil mi?
Hı hı.
Bunun buradan gelmesi lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu yaptık, oynadık, bitmişti bu.
Evet.
Alaz oynadığım şeyi bir daha mı oynatıyorum babacığım bize yoksa ya?
Ha.
Vay, kendi çıktı.
Biz bunu oynadık, bitti.
Nasıl?
Şuraya oynamamız gerekiyor.
Şöyle gelmiş bu.
Işık Tapınağı. Burası bitmemiş burası. Gri görünüyor.
Çünkü o ışınlarla kapıyı açmıştık biz.
Şimdi hiçbir şey ellemiyoruz.
Ondan sonra demek ki
Işınlarla şu kapı açıldı değil mi? Sağ üst yukarıdaki. Alev. Anladım ben seni.
o şey oluyor. Ondan sonra yukarıdakini şuna şey yapıyorsun, yansıtıyorsun.
Işınlarla açılıyor. Tamam.
Buna doğru açıyor.
Şimdi babacığım sen yukarıda kal. Jackson. Şu şeyi alalım. Senin elmasını alalım. Nereye gidiyorsun?
Koltuğa gidip geliyorum.
<laughs> Nereye gidip geliyorsun? Gittin geldin mi koltuğa?
Geldim.
Bu böyle olacak. Değil mi?
Bu böyle değil. Bunu da galiba en böyle yapacağız. Tamam. Şimdi ben buradan şu ışığı halletmeye çalışacağım bakalım. Böyle olacak bu tarafa. Gerisin geriye buna mı yansıyacak? Dur. Başka bir çözüm bulacağım ben galiba. Ona kadar gidiyor mu? Gitmiyor. Olmuyor, yapamadım ya. Boş geçiyoruz resmen oyunu ya. Babacığım görmem lazım değil mi? Bu böyle kalsın. Allah Allah. Bunun şöyle kalması gerekiyor. Tamam. Da maviyi karşıya vurdurabilmemiz için maviden gelen ışığı. Bence oldu.
İçeyim.
Efendim? Yalan oldu.
Kesersin orayı.
Anne, çikolatasını ben yedim onun.
Annem. Hadi be. Ben çikolatası için gelmiştim.
Babam.
Bir baktım çikolatasını yemişsin.
Anne başka bir bölüm oynayalım.
Hı.
Ateş ve Sudan.
Dur babam dur. Bir şeyleri çözdüm galiba.
Ateş ve Sudan başka bir bölüm oynayalım.
Çaprazlama gelmiyor oraya. Ateş ve Sudan başka bir bölüm oynayalım.
Evet. İşte bizim Simba da karşımızda.
Pes mi edelim yani bu bölümde? Alaziko.
Efendim.
Bu bölümde pes mi edelim bu bölümde?
Evet. Bizim Ziktik Simba'mız da burada.
Bu buradan buraya vurması gerekiyor ya herhalde. Bunu böyle yapsak olmaz. Al. Bunu da aldıktan sonra böyle olmuyor ki. Hakikaten sinir bozucu be.
Evet.
Üf. Son.
Başka bir bölüm.
Çek. Ateş ve su.
Hayır böyle bölüm değil, bunlardan. Bunlardan. Kar olsun, kar.
Ne?
Kar. Ya kar dedim sana, kar.
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Ay başka oyunlar gel. Aman.
Hayır hayır bu olsun.
Bu mu olsun? O zaman bu olsun.
Evet. Çok iyi bu, çok iyi, çok iyi. Efsane güzel.
Çok iyi, çok iyi. Dur dur.
Aa, ne kadar güzel bu bölüm.
Efsane.
Evet.
Senin. Baba senin.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Senin. Baba senin oraya açman gerekiyor.
Bana... Aa! Aa!
Ben geldim.
Şimdi sen gel, ben geçeceğim o tarafa.
Evet.
Burası nereye açacak?
Anladım. Anladım. Oraya şimdi ben geleceğim.
Sen geleceksin aşağı. Çabuk, çabuk.
Şimdi ben oraya basacağım.
Sen şimdi yukarı çık.
Ben oraya basacağım, sen buradan geleceksin böyle.
Bebeğim sen bir çık yukarı. Bakalım ne olacak yukarı. Şuradan devam etsene oğlum.
Curi curi hungur ya gir gir.
Tamam, kal orada.
Cüke cüke gıtı batı.
Al kırmızını. Ben gelebilecek miyim bakayım? Gelemiyorum.
Sensiz oyun.
Sen gel geri şimdi buradan.
Hayır.
Bakayım bir de sen deneyeceğiz. Seni deneyeceğiz. Babacığım. Tamam, kal burada. Babam. Nereye gidiyorsun oğlum?
Geldim.
Gel. Her yerde kedi tüyü. Üf.
Hadi aç.
Alaz. Şurada durur musun bebeğim lütfen? Bak takım oyunu diyoruz. Sen hala bireysel oynuyorsun ama. Bireysel oynama. Pas at. Tamam. Gel şimdi geri. Geri gel.
Çok aç.
Geri gel. Geri. Tamam. Şimdi gel yanıma.
Gerek yok artık o ışınlanma falan filan.
Birimizin gidip şunu ittirmesi lazım.
Ne oldu?
Ayda nerelere basıyorsun babam sen?
Ben bir şeye basmadım.
Şu mouse'a dikkat et.
Nereye geldim ben?
Anladım anladım, dur.
Benim o kırmızı elması almam gerekiyor.
Birimizin gelip şuraya basması gerekiyor.
Benim de o kırmızı elması almam gerekiyor.
O kırmızı ele bası alabilmen için bu kayanın buraya düşmesi lazım. Bu kayanın buraya düşmesi için bu sarının hareket etmesi lazım. Bu sarının hareket edebilmesi için şu düğmeye basılması lazım. Bu düğmeye basılması için de buradan birinin gelmesi lazım.
Aa.
Anladın mı babacığım sıralamayı? Hadi gel. İn aşağı lütfen. Tamam mı? Gel. Geliyorum şimdi.
Tak.
Tamam. Süper. Şimdi geri gidebiliyor musun? Ben tekrar oraya geliyorum. He, bas beyaza tekrar. Beyaz düğmeye. Ben geliyorum oraya.
Merhaba.
Tamam. Şimdi sen bıdıt tıt tıt.
Kırmızı elmasını aldım.
Evet, o çıkacak.
Aynen. Şu kırmızıya basman gerekecek.
Evet.
Ben de geleceğim oraya.
Önce bir kırmızı.
Aa dur, sen ilk önce kırmızı elması al. Ben sonra geleceğim.
Evet.
Tamam. Zıpla üstüne.
Tamam işte. Elmas alıp o taşı itecek aşağıya.
Tamam. Taşı aşağı
Aa, aşağıya mı gideceğim?
Evet.
mı acaba?
Evet.
Evet.
Taşı aşağıya it.
İkimizin de buraya girmesi lazım gerekecek. Nasıl olacak o?
Allah kahretsin, gene geçelim.
Taşı aşağıya itip düğmeye basacak.
Aynen. Tamam, gelsin buradan. Ya da ben mi geleceğim oradan? Sen buradan gel.
Ben geleceğim.
Böyle olursa olmuyor.
Tamam, mavinin olduğu yerden çıkacaksın Murat, sen de.
Hadi sen de gel.
Buradan gitmek lazım.
Gir.
Buradan nasıl gireceğim ben? Birinin gelip bu beyaza basması gerekiyor. Alaz gel bakayım babam.
Ha, tamam.
O taşı mı?
Sen de o taşı getirebilirsin aşağıya diyeceğim ama.
Taşı buradan mı getireceğiz? Taşı mı buraya mı getireceğiz acaba?
Aa evet, buraya basacak taş.
Evet.
Oraya ben geleceğim.
Hayda. Süresi var. 1, 2, 3, 4. Hemen. Hayda, yetişemedim.
Ay.
Kahretsin.
Heh. Çekil. Hadi bakalım. Hadi güle güle bize. Ay dur.
Haydi.
Hadi bize müsaade.
Haydi bize müsaade.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Çak. İşte bu.
İşte.
Evet, bugünlük bence şimdilik bu oyunda bu kadar yeter.
Şunu.
Videoyu durduralım. Çok uzun oldu çünkü video. Yine mi bu bölüm?
Yine mi?
Hadi videoyu durduralım bence.
Evet.
Yap konuşmanı.
Bir sonraki videoda görüşürüz.